Hiçbir amacı olmayan Beşiktaş ligde.
Nereden çıktı bu iş ya? Oturuyordum keyifli keyifli mahalleden geçene bakıyordum.
Hızlı simüle geldi. 4-2 yendik. Garnacho, Zaire-Emery, Abu Gedson. Harikasınız çocuklar. Hızlı simüle geliyor. 1-0. Garnacho atmış.
Başlayalım mı oyuna?
Tamam. Şimdi Adana ile Türkiye Kupası finali oynayacağız.
Süt kupası netice.
Neyse hadi izleyelim, bir kupa kaldırsın Kartalım ya. Kadro bu gibi gözüküyor. Türkiye Kupası finaline çıkıyoruz.
Heyecan kesinlikle yapmayın.
Bu kupayı da istiyoruz. Türkiye Kupası'nda gol kralı Garnacho. Hayat böyle bir şey. <laughs> Balotelli 6 gol 7 asist geliyor. Aç hemen, gol kralın koşuyor bir tarafta. Evet. Kendin git. Bu kadar. Bu kadar. Bu adam boşuna kral olmadı. Tribüne koştu. <laughs> Biz bu sarı kartalı çok sevdik. Akşam editler hazırlansın. Güzel bitirdik. Gerçekten güzel bitirdik. Devam. Çok iyi başladık. Garnacho'nun aylığını ödeyecek zaten attığı gollerden dolayı. Türkiye Kupası'nı kazanırsak. Çok iyi. Bir tane daha mı yoksa? Gol bağımlısı. Bir daha tribüne koşuyor. Çıldırdı artık ya. Oynamadığı günler Beşiktaş çarşıda izliyor maçı.
Benim içimde vahşi bir kartal yatıyor.
Aynı golden attı bu. Aynı yere vurdu direkt. Süpersin. Çok güzel. Artık taraftar sabırsız. Kupa törenini istiyorlar. Başka hiçbir şey. Yani şu an maçı izlemiyor bizim tribün.
Çok ciddi olaylar çıktı.
Vücutlar, omuzlar.
Old school yapan öbürünün içinden geçer.
Garnacho hat-trick yapsın istedi abi. Tiki takaymış bu takımın isteği. Gerçekten tiki takaymış. Üf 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 ve hat-trick.
Hayvan!
Garnacho şöleni var, şöleni. Garnacho şov. Aldı, aldı, istedi ve aldı. Ben bu kupayı istiyorum dedi ve aldı. Offside'da da kalmadı. Yoksa hocam <laughs> yok artık diyecektim. Bir şey mi oldu? Dinamiğini mi bozduk oyunun? 4 tane aynı gol.
Taca gitti top.
Tecatito ne yaptı? 30'dan bir 25'e düşürdü değerini. Pas verse 4. Abu bir tane de vur be, asist makinesi oldun ama. Bir tane de ben atayım diyor sağ bek.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Şu Garnacho'yu çıkartalım. Biraz daha atarsa takım batacak. Forbes girsin. Abu yerine biraz tel izleyelim. Necip Baba stoper. Baturina Due. Zaire-Emery Miretti yaptım. Kaldı mı hakkımız? Galiba kalmadı. Garnacho'yu alkışlatalım.
Tel de atsın istiyorum. Abu'yu satma ihtimalimize karşı derken bu takım
Ay benim kara kuzu.
felaket bir tiki taka takımı olduk.
Böyle bir şey yok.
İzlemesi son derece keyifli.
Çok iyi falan değiliz.
Yemeyelim Belhanda'dan. Benim yine de moralim bozuluyor. Hadi atalım, Tekatito yapma. Çalım atma artık. Evet süper. Tel bir tane senin atmanı rica Evet çok iyi, bitti bitti.
Rica etsem.
Attım attım. 2 asist. 2 asist. 5.
Peace, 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 peace. Power.
Bunlar işte gelecek senenin çocukları. Ya senenin yıldızları. This is football heritage. Sene başında yok top oynamıyor, yok istifa.
Maçı kaybettik.
Mad liberator.
Allah belanı versin yönetim.
Süre istedik. Evet. Evet. Forbes biraz <laughs> biraz daha çek. Ayağını böyle enseye doğru biraz daha kalenin önünde dibine tık diye bıraksan neyse. Bu da o. Bu çocuk da olacak. Çok güzel. Çok güzel. Gedson geldi. Gedson geldi. Gelir mi 6? Gelmedi. Kupamızı verin. Yarısı da adamı. Bir jenerasyon. Bir jenerasyon. Hocayı şey yapacaklar. Havaya atıp tutacaklar. Alayım kupamı. Alayım kupamı. Kim kaldıracak? Gedson mu? Kaptanım ya. Kaptanım benim ya.
Aslanım benim.
Evet. Evet. Yeni yapılanmada ilk kupamız. Nicelerini. Nicelerini. Yarın izinli takım.
Ağlamamak için kendimi zor
Maç sonu röportajımı hemen yapayım. Keyifler yerinde. Ama çok da büyütmeyelim. Akıl almaz bir şey diyor. Nasıl başardınız? Harika bir takımız. Takım daha mutlu olamıyor ama zaten. Garnacho nasıl oynadı? Garnacho gösteri yaptı, gösteri.
Kalpten oynuyor. Bitti, anladım.
Müthiş bir performanstı. Tebrik ederiz. Takımın performansından da çok çok memnunum. Daha farklı kazanmalıydık. Aç hoca, başarıya ve iyi futbola aç hoca. Şimdi de bir tane konferans finali alıyor muyuz?
Yok ya.
Takım dün izinliydi. Ayakta duramayan 4 kişiyle. Var mı kadroda değişecek bir şey? Var. Bir stoperimiz yanlış. Diomande geri gelsin. 7 Spillers aynen. Bir de Necip'i maalesef ki bekle değiştirmemiz lazım.
Devam. Basın toplantısını yapalım final öncesi.
Amına da mamına da.
Finalden önce kimleyiz? Yanımızda kim oturuyor? Kimse gelmemiş.
Orada yalnızdım.
İkinci kupayı, evet onu istiyoruz. Tam olarak onu istiyoruz. 3 günde 2 kupa. Yüksek standartlar zaferi hak ediyorlar. Gerçekten öyleler. Helal olsun.
Üstüne düşeni yaptın.
Genk'in kazanma şansı var mı diye soruyor.
Evet, güzel bir soru.
Var tabi. Kazanma şansımız yüksek diyeyim, takım gaza gelsin. Yorgunluğu, onlar da bizim kadar yorgun. Onlar da bizim kadar maç yaptı. Doğru, hiç böyle düşünmemiştim. Bizim hocanın kafa felaket çalışıyor.
Lanet olsun bu kafaya.
Teşekkürler. Santra. Taktiksel görünüm. Sokaklarda Beşiktaş taraftarı.
Sokaklarda yatıyor.
Ladies and gentlemen, it's match day.
Almadan dönmeyin be. Almadan dönmeyin. Nerede gerçekte bu final? Yunanistan'da değil mi? Hikayesi olan bir turnuva. O hocam kırmızı. Direkt kırmızı. Direkt kırmızı.
O kadar değil.
Sarı verdi. Olsun. Abartmıştım zaten.
Hocam o kadar.
Garnacho bize bir tane de konferans çözmez miydin ya?
Dersin.
Girdin 15 dakikada Türkiye Kupası aldın. Bir tane de bundan alsan. İşte bunlar çok sıkıntı, bu çizgiye inmeler. Ama Scalvini orada. Gedson sen yani evet yersin onu diyecektim. Yersin çünkü.
Gedson Fernandes. Corona.
Güzel. Güzel. Oyunun kontrolü bizde.
Kontrolü kaybetme!
Well, sitting deep here, almost inviting the pressure.
Abu yine fantastik işler deniyor.
Kendimize gelelim lütfen.
Kuru Çeşme'den direkt otobüsle oradan aldık Garnacho'yu maça gelirken.
Tamam Beşiktaş.
Bir zehir pas ya şurada. Evet tık üf Abu. Hadi be Garnacho'm be. Atarsın sen bunları. Çok aldır uldur girmeye çalışıyoruz ceza sahasına. Onda sıkıntı yaşıyoruz. Scalvini helal olsun ya. İşte bu ya. Scalvini bu yaşında bu olgun futbolu insan düşünüyor. Bize Maldini'yi hatırlatıyorsun.
Abartma.
Zaire Emery çözer mi acaba bu maçı? Gedson yerine. İleride üretecek, o son pası atacak adam gibi. Yoksa Gedson ben atarım mı diyor. Diyor yap ama bir şey yap artık. Vurun biriniz vurun.
Sen ne yapıyorsun lan?
Ben kilidi açacak şeyi biliyorum.
O kilitler açılsın mı?
Tekatito çok ağır oynuyor. Düşüne düşüne oynuyor.
Birader Kasparov musun? Hadi
Oraya bir Forbes atacağım şimdi. Garnacho. Ama git önüm bomboş be. Boğulduk. Van der Voort. Helal olsun. Bu adama Karius diyenler utanır mı?
Utanıyorum zaman zaman.
Önce ben. Gedson, Miretti. <laughs> Zaire Emery zaten maçtaymış. O kadar görmedik yani. Tel Garnacho Forbes yaptım. İleri Baturina. Bakalım maça nasıl bir etki edeceğiz. Biraz kontrolünü kaybettik maçın. Çok güzel. Çok güzel. İşte şimdi Forbes'u uçarken görmek istiyorum ters kanatta.
Çok iyi geldik. Çok iyi oyun kurdu. Sol kanat var ya. Hadi be. Girdin oraya. Evet. Harikasın. Bir tane şurada buluşsa evet yetişecekti ona. Tel bitir onu. Benim forvetim vursun ya.
Bir tek şey istedim ya.
Ne oluyor? Hadi artık. Git vur, git vur. Lütfen git vur. Vur oğlum işte şunu, kocaman kale. Köşe seç fırlat. Yemeyelim ya. Bu dakikalarda yazık bu taraftara. Hayır.
Ne ölmesi kardeşim?
Bayılan var tribünde, bayılan var ya. Tribünde fenalaşanlar var yani.
Haksızlığı da koydum bavula.
Kaçtı. Tek başına ne yapabilir? Yok mu altın ayakkabı nerede? <laughs> Adamın ayakkabısı yok. Neymiş? Ne yapabilir tek başına dedim, adam ne yaptı? Kupa aldı ya. Aa, Baturina Hırvatistan'dan zehir olsa yut dedik. İlk çalımı nasıl göstermedi reji? Olmaz, ayıp ya. İlk o topuk çekişi, o şut. Ya Messi'yi alamıyorsan kendi Messi'ni üreteceksin. Bu kadar basit. Baturina sana helal olsun. Beyler kapanın. Defansifi dengeliye alıyorum. Baskılık bir şey yok. 2 dakika diren Beşiktaş'ım be. 2 dakika bitti bile. Bitti bile. Sizinle gurur duyuyorum. Evlatlarım benim.
Büyük takım tecrübesi yok, yapamaz dediler. Rakiplerinin kadrosu daha iyi, bu işi götüremez dediler. İlk 4 haftada bir galibiyet alınca Ocak ayını göremez dediler. Seri galibiyetler sonrası tamam iyi gidiyor ama finali yapamaz dediler. Dediler de dediler.
Bir kamera bir mikrofon uzatın da iki duygusal açıklama yapalım ya.
Olmayan oldurdu. Yapılamaz deneni yapan adamlardan biri oldu.
Ve Beşiktaş şampiyon sevgili seyirciler.
Nasıl mutlu takım ya. Röportajımı hemen getirin. Mikrofon uzatın.
Sana bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Açıklama yapacağım. Kazanan Beşiktaş'ımı canı gönülden kutlarım. Ağız dolusu bir Beşiktaş'ta dedik. Kupayı kazanmak nasıl bir duygu sana anlatamam.
Anlayamazsınız.
Taktik tahtamızda ne anlatıyorsun kutlayıp neye dönelim? Kutla artık, tatil buradan sonra akşam Bodrum'da herkes.
Kararlılık ve güç budur. Artık hepsi birer şampiyon. Düşünüyor muydunuz? Tamamen istemek.
Zaferler ancak savaşılarak kazanılır.
Ne kadar sıkı çalışırsanız şansınız o kadar yaver gider. Takım ruhuna sahibiz. Öyleyiz. Şansın yardımı oldu değil mi? Şans mı? Adam tek başına 7 kişi çalımladı, topukla döndürdü, uçan kafa attı, bir şey yaptı. Şansla ne ilgisi var? Hiçbir ilgisi yok şansla. Bunlar ama bu medya bize bir ufak söyleme rahatsız oluyorlar modunda.
Bunlar rahatsız arkadaşlar var.
Şimdi zaten değiştiririz. Bunlar 2 kupa aldı, bir daha oynamaz ki.
Samandıra'da mıydık dayı?
Tel gelsin, Dongen, Forbes, Barko çok mutlu. Herkes çok mutlu. Çünkü başarı geldi. Başarı mutluluk getirir. Necip. Bir tek Bazunu mutsuz. Bu kadro oynar. Neler diyorsun? Beşiktaş meydan kutlamaları mı? Otobüs şampiyon geliyor. İnanamıyorum. Şey yok mu peki ortada benim olduğum şampiyon diye fotoğraf? Evet. İşte bu. Sabaha kadar aç izleyelim ya. Çok kibar ama Beşiktaş'ı hiç bilmiyor bunlar. Garnacho DJ'lik mi yapıyor şampiyonluk kutlamalarında? Sabah bir transfer yapayım. Çifte kupalı şampiyon. Mailler geldi. Şimdi ofise dönüyoruz. Gençler kadrosunda neler olmuş? 90-94'lük sol bek. Nasıl bir kadro olacak ya bu? Altyapımız inanılmaz yani şu an. 5 milyon euro para geldi.
Sadaka yatırmışlar sağ olsunlar.
Şampiyon olduğumuz için. Çok kötü. Türkiye Kupası 780 euro. O da çok kötü.
Evde otursam daha kârdayım.
Diomande nasıl bu kadar az Hayır ya. Yok öyle bir şey. Her maç 11 başlıyorsun. Nasıl bu kadar az oynamak? Ne diyorsun?
Manyak mısın lan sen?
Niye böyle bir tribe girdi? Her maç ilk 11 oynayan adamsın. Bir maç oynamadı da diye de değil. Ne kutlamalarda geride mi kaldı? İlk senemizi bitirdik. Beşiktaş ilk senesini, bu çılgın yapılanma senesini bitirdi. Süper Ligi 3. bitirmiş olabiliriz. Ligde başarı
Büyük ihtimalle benim hatamdır.
öyle bir senede gelen bir iş değil. Süper Ligi kim aldı ona bakalım. Galatasaray şampiyon olmuş. 89 puanla. Fenerbahçe ikinci 85 puanla. Biz üçüncü olmuşuz 73 puanla. Seneye de çok iddialı olacak bir takım kurduk. Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyoruz, o kötü. Öbür sene gideceğiz artık, yapacak bir şey yok. Sezonu evet artık bitirebiliriz. Ama Avrupa Kupası'ndayız, kazandık çünkü. Büyük ölçüde uyum sağladık diyor. Bizi seviyorlar. Devam. Sizinle sonsuza demiyorlar ama bir sene daha diyor.
Öyle de demiyorsun gerçi de.
Vaatlerimiz oldu. Onları tamamlamadan biz hiçbir yere gitmeyiz kovulmadığımız sürece. Biz bir yapılanma takımı olacağız dedik. Biz anlık başarı kovalamayacağız. Anlayış getireceğiz bu kulübe dedik. Ofisten bir bakalım ama mali durumumuz şu an 48 milyon euro paramız var.
Hakikat çok paraya sıkıştı.
Eyvah eyvah ne sezon geliyor. Bir de koronayı satacağız. Finansal olarak değerlere bir bakalım. Garnacho 46 milyon. Gedson 42. Van der Voort 41 milyon. Scalvini 36 milyon.
Yeri geliyor, imalatını yapıyoruz. O kafanı çek de sıkışmasın bagaja.